Merhabalar, ben Mesut Arın, Kulak Burun Boğaz, Uludağ Üniversitesi Kulak Burun Boğaz'da çalışan personel arkadaş. Şimdi sizlere kanül bakımı, kanül eğitimi ve kanül değişimi ile ilgili bilgiler aktaracağım uygulamalı olarak. Şimdi ilk önce size ne gibi bir işlemi nereye yaptığınızı anlatayım. Yemek borusu ve nefes borusu yan yanadır. Bunlar kıkırdaklardan oluşur. Biz bu kıkırdaklardan bir tanesinin arasını açıyoruz. Buradan önden görmüş olduğunuz delik o kıkırdakların arasının açılık halidir. Bunu size anlatmamın sebebi bu kanülü buradan çıkartıp takarken hastamızın herhangi bir kas, sinir, et vesaire kıkırdak dokularına herhangi bir girişiniz olmuyor. Boşluğa giriyorsunuz.
Tamam.
Bunu söylememin sebebi hastanın canını acıtmıyorsunuz.
Tamam.
Hastanın canı ne zaman acır? Şu altındaki bezi biraz sonra anlatacağım gibi sıklıkla değiştirmez iseniz eğer şurada görmüş olduğunuz şu kızarıklık oluşur.
Heh.
Hastanın canı o zaman acır.
Tamam.
Şimdi plastik kanülden gümüş kanüle geçme sebebimiz gümüş kanülümüz iki aparattan oluşmakta.
Evet.
Şu şekilde iç ve dış kanül diye adlandırırız. Bu dış kanülüdür. Hastanın sürekli boynunda kalacak. Bu da iç kanülüdür. İçinden girip çıkmak koşuluyla temizliği sağlanacak.
Tamam.
Ve buradaki çevirme pimiyle bunun kilit sistemini sağlayacağız.
Çok rahat. Heh.
Herhangi bir öksürme durumunda fırlayıp gitmemesi için.
Tamam.
Temizleyeceğimiz zaman yukarıya çevirip buradan tutup çıkartıp yıkayıp yerine takacağız tekrar.
He.
Ve bunu herhangi bir şeyle silmeyeceğiz. Yıkayacağız, fırçasıyla temizleyeceğiz.
Tamam. Tamam.
Getirip silkeleyip yerine takacağız bu şekilde.
Tamam. Tamam.
Bu işlemi günde en az, en az 2 sefer, bu 3, 4, 5 sizin yapmanızla alakalı mutlaka yapacaksınız. Şimdi
Sizden uygun hani ne kadar da temizleyebilirim onu?
dur ben anlatayım, sen beni dinle. Şimdi burada bir sargı bezimiz ve kare gazımız olacak. Sargı bezimizden göz kararı keseceğiz. Kare gazımızı da şu şekilde ortadan ortaya kadar keseceğiz. Bunlar hazır.
Tamam.
Gümüş kanülün hastamızın boğazında olduğunu düşünün ve çıkartıp yıkacağımızı düşünün. Önce temiz malzememizi hazırlayacağız. Kirli yerdeki malzememizi hazırlayıp yıkamak için bekleyeceğiz. Bunu hemen oradan çıkartıp orada gidip yıkayıp anında getirip takacağız.
Takacağız.
Bu işlemi Bu işlemi 3-4 dakika içerisinde yapmamız gerekiyor. Sebebi stoma dediğimiz bu görmüş olduğunuz delik 3-4 dakikadan sonra küçülmeye başlar.
He.
Bunun önüne geçebilmek için çok çabuk, her şeyimiz hazır, çok çabuk yıkayıp getireceğiz.
Tamam. Tamam.
Yıkama esnasında istediğiniz ürünü kullanabilirsiniz. Beyaz su, beyaz toz deterjan, sabun, Vim, her türlü şeyi kullanabilirsiniz. Bir tek çamaşır suyu kullanmayacaksınız. Çamaşır suyu ve maduli şeyler kullanırsanız hastanıza çok büyük zarar verirsiniz.
Tamam. Tamam, yapmayacağız.
Bu mutlaka kullanılmayacak.
Tamam.
Şimdi ilk defa Portex'ten gümüşe geçeceğimiz için biraz zor olabilir. Bu sizin gözünüzü korkutmasın.
Tamam.
Daha sonra bu gümüş kanül yerini yapacak.
Tamam.
Şimdi gümüş kanülde de yıkadık, getirdik. Takacağız. Öncelikle şuradan önden takıyoruz. Şu kavisin üst kısmından arkadan. Bunu başka türlü taktığımız zaman başka yerlere gider. Fakat bu şekilde buradan aşağı gitme şansı yok bu ipin.
Tamam. Tamam üstte. Tamam.
Yukarıdan da gırtlağa dayanacağı için öyle sabit kalır.
Tamam.
Evet, gayet güzel. Rahat bir şekilde taktık.
Çok güzel.
Şu anda hastamızın sekresyonu. Ben normalde beziyle beraber takarım. Size göstermek amaçlı bezini takmadım.
Tamam.
Şimdi bezini de göstereceğim size nasıl koyacağınızı.
Bir dakika ben
Bu ipi de siz dinleyin. Ben temizlerim. Bu ipi de mutlaka yandan bağlayacağız.
yandan.
Neden yandan? Yandan yattığı zaman hasta burada bir doku oluşturmaz. Bası oluşturmaz.
Tabii, tabii anladım.
Fakat arkada olursa ensesine bir bası ve bası yarası yapma ihtimali var.
Tamam.
Dolayısıyla hep yandan bağlayacağız.
Yan. Tamam. Tamam. Tamam.
Az önce kestiğimiz kare gazı. Bakın bu ip ne sıkı ne gevşektir. Tam boğaza oturur.
Tamam. Tamam.
Şöyle hafif ipten alıp böyle altına doğru getirdik.
Tamam.
Daha sonra bu ipten alıp yine bu altına doğru getirdik.
Tamam.
Ve tamamen kanülün altında kaldı.
Tamam.
Bu bezi buraya koyma amacımız
Bir şey yapıyordum ben ama tıkandı yine.
ne oldu?
Şey ayağı aspire yapıyordum da tıkandı yine ya.
İyi misin?
İyi iyi.
Tamam. Bu bezin görevi akanı kokanı dur temizleyeceğim ben. Akanı kokanı temizlemek değil. Veya hastalığı iyileştirmek vesaire vesaire değil. Sadece gümüş kanül tenine değmesin, yarayı açmasın diye.
Değmesin. Anladım. Tamam anladım. Anladım.
Bakın burada da göstereyim. Şu şekilde çevirerek bunu çıkartacağız.
Çevireyim. Ha, tamam.
Yıkayıp gelip şöyle bir suda yıkayıp sen gelme. Şimdi
Tamam.
İçindeki gitti. Bakın hiçbir şeyle silmedim. Bu su da tutmaz.
Tamam.
Hafif yan şu şekilde taktık.
Tamam.
Ve bunu tekrar mutlaka kapattık. Artık öksürse de o gelmez. Tamam.
Tamam. Tamam. Şimdi şu içinde.
Bana ver. Beni çek. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim. İyi günler.